Ya senin
K D'ye bak sen, K D'ye.
Bugün kaçıncı bizim?
yo bugün abi o dedi oğlum aynı abi üç aynen üç üç bin.
üç mü?
Oğlum Kadem seninki üç yetmiş sekiz lira amına koyayım oğlum.
üç oldu. Beyler iki altı kişi var.
Amca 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 canı çok az. Canı çok az.
Oha.
Lan.
Geldi geldi adamı geldi adamı geldi. Aldı.
Bomba geldi.
Geldi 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 Ferhat geldi geldi. Helal.
Adamsın sen ya.
Bir kişi daha var.
Am amca sen onu nasıl alamadın?
Şurada.
Mouse dönmedi ya, takıldı.
Benim acil can basmam lazım. Lan adamı kaldır, adamı kaldır adamı.
Lan şey bana gel. Yok. Ay senin lootun.
Tam cover'dayım.
Aga tamam.
Vur vur. Tamam. Bana gelsene Bilo.
Düştü düştü.
Nerede nerede?
İki baygın.
Abi
Önümüz.
hiç yok. Atladı bu adam.
Aa hile hile. Vallahi hile.
Tamam bu abi. Bir uzaktan bot gibi sıkıyor.
Doğuş hadi gel.
Bir dakika. yedi altmış iki isteyen var mı?
Abi bu ne ya?
Alırım ben.
Sabahtan beri buraya veriyor sonu.
Al şunları.
O var bende dikey. Alırım. Aldım.
Ver yedi yetmiş iki.
yedi altmış iki atıyorum. Burada kimse yok. Gidelim.
Drop attı.
Drop nerede?
Önümüzde şurada. Pochinki tarafında.
Bekle bekle beni de al yakın. Bekle bekle.
Şeyler de düşecek şimdi. Tepedeki elemanlar. Üçü de köprü tarafında ha.
O şu drop alalım da oraya gidelim.
Groza varsa beyler Groza alsam hemen. O sıkıntı yok. Ya şu arabaya bindikten sonra bir şey atmayın kardeşim ya.
Ben bir şey atmadım. Biri atmış büyük ihtimal.
Ben de bir şey yapmadım. Ya ne oğlum ne atacağım sanki ne var ki atacağım.
Bila. Bila yapar ya.
Ya da drop'tan şey aldık ya. O, onda o da olabilir.
Abi drop'u murobu bırakın da. Scope lazım ha abime oğlu takmışım.
Abi benzin var mı şu benzinlikte?
Alma bile oynayayım bile.
Benzin var mı burada? Bir baksanıza. Dikey tutamak var orada. Aha.
Kastı çok kastı.
Aha köprüden köprüden araç geliyor köprüden.
Kastı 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 bayağı kastı. Dal dal dal. Araca bin araca bin.
Gel gel gel.
Araca bineceğim de. Yakıt yok aracın. Nereye kadar gideceksin?
Mecbur bakacağız.
Doğuş. Ha Gürkan amcaydı o.
Şu evlerde durmuşlardır büyük ihtimal onlar.
Önümüzde.
Ha evdeler galiba.
Şu tepe te, tepede duracağım.
Tamam. Abi bir beş el atarsın ya çok az var.
Aha yolda oğlum bir tanesi zıplıyor yolda. Oy ona ona var ya headshot body shot atmıştım.
Oo üç üç x'le vurdum. Abi aracı araca gel araca gel. Oo.
Aha. Oğlum her yerde adam var. Bilo şey bırak. Kit bırak. Şu adam alın ya.
Baydım baydım. Bayım bayım.
Ya o kadar sıktım ya.
Enemies ahead.
Oğlum harbiden iki çok oynuyor.
üç üç baygın var, üç baygın. Bir kişi kaldı. beş oğlum kaç kişi baygın anasını satayım ya. Bas bas bir. Çok iyi.
Bitti mi?
Bura bitti de arka taraf hangarda başka grup var.
Şurada da var.
Enemies ahead. Enemies ahead. I got supplies.
Gel Bilo benimle oyna Bilo. Bilo benimle oyna. Bilo sen gelene kadar ben adam vurdum anasını satayım.
Geldim. Bitti mi?
Bitti.
Oğlum bug'da mıdır nedir yemiyor ya. Basak mı şunu?
Bir dakika.
Gel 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 gel.
Tam bayıldı, bas bas.
Gel arabaya.
Bas bas direkt bas direkt bas sen. Hayda. Arkadaş oyundan niye attı ya beni?
Benim oğlum yok. Oyundan mı attı seni?
Hmm, araba. Aha adam buggy ile gidiyor. Ağaca mı çarptı lan onlar? Ağacın ardın şey tepenin ardında.
Atlayın arabaya atlayın.
Gökhan amca film mi geliyor yine?
Aynen.
Aa, oradan mı? Yok onu.
Evde evde evde.
Enemies ahead.
Ha buggy'li. Tamam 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 bize bakıyorlar.
La sana diyor, sana diyorum evde. Atladı yere. Yok atlamamış.
Beyler arka vurdu. Beni koruyun.
Abi o kadar bir çocuk bomba attı.
Koruyun diyorum, koruyun.
Lan.
Ahmet beni kaldırman lazım. Ahmet sana geliyorum.
Duvar kenarına git.
Adam nereden sıkıyor?
Gel gel Ahmet.
Bilo adama git.
Ahmet gel gel kaldı.
Oradan kaldıramaz oradan. Oradan kaldıramaz seni.
Dört numara yanıma gel, kaldıramam seni oğlum.
Oraya gel. Oraya gel. Adamın yanına git.
Herifleri gördüm, kafa çekeceğim az kaldı ya.
Bak aynen. Kabak gibi orada duruyor. Bir de solda. Heh. Sol. Sol. Sol açık. Helal.
Bir baygın var. Bir kişi kaldı abi. Baygın.
O canı yok onun.
Beyler basın, bir kişi kaldı ya.
Abi sondaki adam nerede?
Üç kişi, üç kişiler bunlar.
Düz ilerle Bilo.
Tamam.
İlerle ilerle. Burada.
Beyler.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.